Ev çok başka bir olgu. Yani evde bir kişiselleştirme, bir kimlik arayışı mutlaka oluyor. Biz erken apartmanlara baktığımız zaman aslında bunlar bir şahıs tarafından yapılmış aile apartmanları diye nitelendirdiğimiz apartmanlar. Yani bu apartmanları incelediğimiz zaman aslında bunların bir gurur vesilesi olduğunu, çoğu zaman da şahsın ya da ailenin ismini aldığını görüyoruz. Bu 1965 öncesi apartmanlar, yani kat mülkiyet kanunu öncesindeki apartmanlara baktığımız zaman bunlar oldukça kişiyi yansıtan apartmanlar. Dolayısıyla dediğin gibi çok fazla oyun alanı yok apartmanda. Bir giriş holü var, bir giriş kapısı var ve onun dışında bu cephede olan oynamaların dışında çeşitli nedenlerden dolayı çok fazla oynama alanı yok. Evde çok kişisel bir alan, kişiselleştirilmek isteyen bir alan. Dolayısıyla bu demir işçiliğinin, balkon korkuluklarının bu amaca da servis verdiğini düşünüyoruz. Böyle bir amaca da servis verdiğini düşünüyoruz. Şimdi modern mimarlık tabii, yani ortaya çıkışından sonra onun ele alınışı, modern mimari dili kullanan, yani estetik dilden bahsediyoruz. Burada tabii modern mimarlık çok daha farklı tartışılması gereken bir olgu ama biz modern estetikten bahsediyoruz burada. Dolayısıyla bu Türkiye'de gördüğümüz şekilde kutulaşmış bir takım apartmanlardan bahsettiğimizde burada tabii ki bunu biraz süsleme, bezeme, kişiselleştirme ve bir eve dönüştürme çabası gündemde. Böyle olduğu zaman da bu apartman korkuluğu ya da balkon korkuluğu, demir işçiliği bizim elimizde bunu yapmak için bir silah, yapabileceğimiz sınırlı alanlardan biri. İşte ev olunca ben o modern estetik dilin çok kritik edilen kimliksiz olma durumuna karşı bir silah olarak görüyorum apartman korkuluklarını ve o nedenle de zevke göre o apartmanı yapan mal sahibinin olabilir, zevkine göre orada bir estetik tatmin olarak yorumlanabilir diye düşünüyorum.